Yeni etkinlik aracı geliyor. İsveç'e yeni etkinlik aracı geliyor. Kendisi şu anda gördüğünüz F beş A. Etkinlik ne zaman başlıyor? Arkadaşlar etkinlik altı Şubat'ta başlıyor ve yirmi dört Şubat'ta bitiyor. Kendisi İsveç'in yedinci seviyesinde olacak. E M dokuz L taşıyacak. Onun dışında arkadaşlar şu anda da zaten ekranda verdiği diğer ödülleri görüyorsunuz. Bunları nasıl alırsınız? Nasıl puan biriktirirsiniz? Bu aracı nasıl açarsınız? Her iki günde bir arkadaşlar kırk beş bin puan biriktirmeniz gerekiyor. Bu puanları nasıl biriktireceksiniz? Sadece hava maçları oynayarak biriktirebilirsiniz. Bu simülasyon olur, arcade olur, gerçekçi olur. En fazla simülasyon puan verir. Ondan sonra gerçekçi, ondan sonra arcade verir. Her aşama için verilen ödüller bunlar. sekizinci aşamada zaten uçağın kendisi açılıyor. Görevlerden, aşamalardan bir tanesini kaçırdınız. Ne yapacaksınız? Bunları Golden Eagle'la alabiliyorsunuz. Görevlerin her birini isterseniz teker teker Golden Eagle'la da alabilirsiniz. Hiç uğraşmak istemiyorsanız. Aracı beğenmediniz, satmak isteyeceksiniz. Bunun için ise arkadaşlar kupon yükseltme dediğimiz şey yedi yüz elli bin puan biriktirmeniz gerekiyor. altı Şubat'tan yirmi dört Şubat'a kalan olan aralıkta yedi yüz elli bin puan biriktirmeniz gerekiyor. Bu biraz fazla. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Değer mi? Değmez mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.